Silêman Ağay. Çê Bertal Efendî ra pêro domonê. Hîrê ewkî, çeyî çî domonê Mehmet Alî Gulabî yê Civrak ra. Mehmet Alî Gulabî pîlê Xormeçikun o, pîlê a dew o. Ê domonê dîn bî. Silêman Ağa, Bertal Efendî, Velî Ağa, Hemed Ağa. Çê Bertal Efendî ra des û ponc, da koyê çi, da koyê çi, yanî xeylê derg a na qese, da koyê çi xo darde kerd des ses tenî. Çê Silêman Ağayî ra des çor tenî, çê Velî Ağayî ra, çê Velî Ağayî ra des û di tenî, çê Hemed Ağayî ra çi ses tenî. Nê zu serre de kî domon bîyo, zê maa xo de domon bîyo, heştay serre de Silêman Ağa bîyo. Çewres heşt tane ardê kerdê îtka, vato sima menfî rusneme. Ama wexto ke ardê îtka raye ra birnê ra ardê pêro îtka. Camor pêro girêdê, qarsê xo nêbîyo, Mela Kalî çi tey bîya, a xizmekara dînû bîya. Mela Kalî vato ke kata sêrê ez ağaunê xo de pîya son. Ay, o waxt nika, nika şîya wertê na birrî. Xo dardo we, înû vato ti bitekne so, ti bilmem nîya. Ay uza ra seyr kerdo, pêro îtka qir kerdê, ora dime çî pêro menfî ewçê dînû pêro vêsnê. Cenazeyî pêro vêsnê îtka. Ya îtka çewres heşt tenî.
Çond tenî qir kerdê tika?
Çewres heşt tene.
Kırk sekiz tane.
Evet, çewres heşt. Bertal Efendi wexto ke ma ameyme Kewlê Qisî, Bertal Efendi çi uza ra ostor ra ardo wer uza kiştî. O mesela dey esta uza ra apê mi amevî ama hetê koyî ra hetê Serkîn ra amevî o e, berdî dewa ma de mezela dey esta ama mesela na e, ez torunê Bertal Efendi'ne, torunê deyno hetê ma ra ma mi çi bervêne vatêne ke hep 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 numara ke yani e, mezele da e, ma mı birawunê mi çina ke sonra xo rê uza bibervî. E, ay programê de Roj T V de vatî vatêne ke mi hata nika vatêne ke heq esto. Ez xeylê baverdoğ yani inançlı ama e, heqî mi toa uzimê nînû nêvêjîya honde nêardî tika qir kerdî ama çond serrî yo ez bekle ken ke ew ken kala çi ew beno toa o heq ke bibîyêne na e, hepê ma guretêne. Yani heqî. O ez ewk neken. Yani hem vatêne işte tika Bertal Efendi çi ne çekî girêde, ne şiyo kowu, ne toa. Yani çiyo de ne çin. Hatta kontrat eskeriye gureto ey ve Yusuf Ağa'yla filan. E, kaymakam e, naskerde oku, nahiye müdürü naskerde oku, pero e, jandarma yüzbaşı naskerde okuyor. O uza Qisle de vindarno, ey nuste rusna, ya pusula ew kerda lazê xo rê nuste kerda rusna, vato ma surgin kenê, ey çi pêro kerdê top, amê dewe ra çewres heşt tenî kerdê top, ardê îta qir kerdê. Dewa ma ra zu nê çê Mehmet Alî Gulavî nê, muxtarê dewe Silêman, Gemike ra nika ma some tor, işte, derezayê Sey Qazî, çor teney, înû çi Memo Derg ve lazê xo, Hüseyin ve Hesen na çi, Hesen ve Hüseyin na çi, pî ve lajî ra. Çor teney çi uza ra Gemike ra, Balix ra çi mezra ma bîna uza wistê azdi, Seyîdê Boz kiştê. Yani CIVRAK de poncas u ponc teney. Sarê CIVRAK çek girê nêdî, sere nêdardo we, nêşîyê kowu. Pêro gays uza vinetê ama unca qirkerdene ra nêxelişîyê.
Çê Bertal Efendi kamij e, aşire ra?
Xormeçikune.
Xormeçikune.
İyê ke Gemike de kiştê çor teney ê Seydunê.
Hı hı.
Vatena mi zof qese esto. Mi ve Yaşar Kaya'yla televîzyon de çi ma Köln'de filan ma vate. Wexto şime parlamentoyê Berlin'de, federalde uza zonê ma mi eke çiqaş ke bese kerd ard ra xo vîr uza qesey kerd. Hênî parlamentoyê Berlin'de, federalde uza çi rind ke ma van na qirkerdene, na az birnayene, çira az birnayene? E, Ferhat Hocam, e, çira az birnayene? Nika başkan Kurku, ya bu da başkan. Ha, ha.
Türkiye mi?
Ha, şiye Eziz Efendi, Lazi Betal Efendi esto. Eziz Efendi o zaman Mazgirt'te diyor. Şiye o dost kerdo, o kişto. Yani no mara dime, mara beni sarade, coka o çi. Dost kerdo kişto. Yani na az kırkerdene da soykırım. E, şimdi diyor ki zaman varsa Türkçe mi? Ha, sen, sen bir Türkçe desene. Mıka niye qesey kerd nika Türkî vat nîbeno. Ez Tirkî nêzonan ya.
Tamam, peki.
Xora kêm zonan. Bimanê weşîye warîye ma.
Arkadaşlar e, şu anda bulunduğumuz nokta e, Cıvrak'ta toplam elli beş kişiden oluşan ama kırk sekiz kişinin buraya getirip yakıldığı noktadır. E, Cıvrak'ta önemli ailelerden Bertal Efendi denilen şahıs, Süleyman Ağagil, Mehmet Ağagil, Veli Ağagil'den oluşan e, toplam elli beş tane insan otuz sekizde katledilmiş. Bunlar içinde Gemikli mezrasında ve Balığı mezrasında da e, başka ailelerden insanlar toplanmış. Bunların bir kısmı dördü götürüp burada Bezik ormanları denilen yere götürmüş. kırk sekiz kişi de burada öldürülmüş. E, Bertal Efendi kendisi bin dokuz yüz otuz yedilerde falan burada e, Kıslı denilen Nazmiye ilçesindeki askeri yetkililer tarafından kendisine müteahhitlik görevi verilen bir insandır. E, eline silah alıp savaşmayan bir insandır. Kendisi oradayken ailesine bir mektup yazılması söyleniyor. E, gelsinler biz sizi sürgün edeceğiz diye. E, bu aileden toplam kırk sekiz tane insan e, sürgün edilecek e, diye evden çıkıyorlar. Buraya geliyorlar. Yalnız geride Bertal Efendi'nin yanılmıyorsam bir annesi, yaşlı bir annesi sadece kalıyor.
Dakoye.
O da orada sonradan tabii ki intihar ediyor bu olaydan sonra. E, buraya getirilen insanlar e, burada öldürülüyor. E, ateşte yakılıyorlar. Çünkü bunları gören bir tanık da var. E, demin Kazım Bey e, ismini de söyledi. E, neydi?
Melek Ali. Melek Ali.
Melek Ali. E, bunu toplanıp getirdikleri zaman bu kafileyi arkadan e, izleyen, e, buraya kadar izleyen ama bu olaya da tanıklık eden kadın kendisi bu insanların burada kurşuna dizildiğini, sonradan üzerine ağaçlar, e, ağaç dalları yıkılar, e, yak, ağaç dallarıyla yakıldıklarını falan söyledi. E, Bertal Efendi de e, yine Nazmiye'den bir ata bindirilerek Kevl denilen bir yer var. Oraya getiriyor. O da orada öldürülüyor. E, özet olarak bunları anlattı. E, sormak istediğiniz bir şey varsa.
Ben de size bir şey söyleyeyim, ekleyeyim. Ee, ben Hakisliyim arkadaşlar. Annem o gün şu Kaşkı Dağı'da Ahmet Oğuz'la beraber, annem sağ şu anda İstanbul'da, e, davar otlatıyorlar. Yayladalar. Getirip burada e, buraya getirdiklerinde makineyle taradıkları zaman o sesi işitiyorlar. Onu bana anlattı annem. Akşama da buradan çıkan alevlerin şeyini, e, alevi görmüşler oradaki yayladan. E, bu da benim bildiğim bu konuda. Sonra tabii burada birinci gün bunların şeyi bittikten sonra ikinci günde Hakis'e aynı e, Yüzbaşı Çetin kumandasındaki e, şey birlik e, Tugay geliyor, Hakis'e geliyor. E, Hakis'e de topluyorlar e, muhtarın evinin arkasından. Gelin size nüfus kağıdı vereceğiz. Silahlarınız varsa onları getirin. E, fakat şey yapıyorlar, e, Derova'dan bir emir bekliyorlar. Yüzbaşı Çetin Bey bir emir bekliyor. O emir gelince bir buraya gelip o emiri getirdikten sonra işte emir karşı dağdan geliyor, diyor ki vurmak yok, vurmak yok, emir var, emir var, getiriyor. Sonra o e, köylüleri dağıtıyorlar. İçine sekiz kişiyi bağlayıp Nazımiye'ye getiriyorlar. Kurşuna diyor. İşte o yine Köl Tepesi'nde. O Nazımiye'de çıkarken suyun bu tarafa akarını ve ben de bu kadarını biliyorum yani.